Merhaba sevgili dostlar, ben astrolog Sibel Tahtakıran. Astrolojinin bu büyülü dünyasına hoş geldiniz. Bugün Venüs'ün İkizler Burcu'ndaki hareketini, hayatımıza nasıl dokunduğunu, ilişkilerimize ve değerlerimize neler kattığını konuşuyor olacağız. Aşk, para, iletişim, flört hepsi bu videoda sizi bekliyor. Şimdi hazırsanız çayınızı ya da kahvenizi aldıysanız hemen başlıyoruz ve bugün flörtöz sohbeti seven, fazlasıyla meraklı olan İkizler Burcu'ndaki Venüs enerjisine derinlemesine bir yolculuk yapmaya başlıyoruz. Lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın ve transitle ilgili neler hissettiğinizde bana lütfen aşağıda yorumlara yazın. Bu transit 4 Temmuz 2025'te başlıyor arkadaşlar. Venüs aşk hayatınızı, cüzdanlarımızı ve sosyal çevremizi böyle bir daha da bir canlandıracak gibi görünüyor. Bu videoda Venüs'ün yönettiği temalar neden Boğa, Terazi ve İkizler yükseleninin bu geçişten en çok etkileneceğini ve aşk ile para konusunda beklenmedik değişimlere nasıl aslında hazırlıklı olunması gerektiğini hepsini bu videoda anlatacağım. Ayrıca videonun sonunda Venüs'ün bu burçtan geçerken yapacağı tüm açıları, Merkür'ün bu alandaki rolünü ve 12 yükselen burç için kişisel yorumları da paylaşıyor olacağım. O yüzden haritanızı şimdi önünüze koyun, beğen tuşuna basın ve Venüs İkizler transiti hakkında hemen konuşmaya başlayalım. Venüs neleri yönetir arkadaşlar? Şöyle bir kısaca örnek özetlemem gerekirse aşk, güzellik, ilişkiler, sanat, para ve sosyal uyum, yani neyi sevdiğimizi, nasıl bağ kurduğumuzu ve nelerin bize iyi geldiğini anlatır. Venüs burç değiştirdiğinde içinde bulunduğu burcun temasına bir defa üstlenir. O kostümü giyer. İkizler Merkür yönetiminde değişken nitelikte bir hava burcudur. Bu yüzden de çok meraklı, zeki, esnek, ilişkilerde entelektüel bağlantılara çok önem veren bir yapı getirecek hayatımıza. Bu geçiş biraz flörtöz mesajlar, spontan buluşmalar, yaratıcı projeler, para fikirleriyle dolu da olabilir. Ancak biraz dağınık ya da kararsız olabiliriz. Çünkü ikizler çift karakterli bir burç. Aynı anda birden fazla şeyle ilgilenme eğiliminde olabiliriz. Venüs ikizlerde olduğunda böyle neyi sevdiğimizi, neye değer verdiğimizi ve de ne istediğimizi iletişimle ifade etmeye başlarız aslında. Yeni bir flört, yeni bir iş fikri ya da yaratıcı bir proje olabilir bu. Bu geçişten aslında en çok etkilenecek burçlara gelirsek diyorum. Yöneticisi Venüs olan Boğa ve Terazi yükselenler için önemli bir süreç bu. Boğa yükselenler için bu geçiş ikinci evden alacak bu geçişi. Bu da finansal konuları ve özdeğerle ilgili meseleleri gündeme getirip böyle önüne koyacak demektir.
Terazi yükselenler için ise bu 9. evden gelecek bir konu. Yani aşk, para konularında öğrenme, seyahat, yeni felsefelerle ilgilenme teması da getiriyor. İkizler yükselenler ise Venüs'ü birinci evlerinde ağırlayacaklar. Yani çekicilik, kimlik, sosyal pırıltı ön planda olacak demektir. Ancak Başak, Yay ve Balık yükselenler için bu geçiş biraz daha zorlayıcı olabilir tabii ki. Çünkü bu burçlarla kareye de karşıt açılar söz konusu olacak. Bu da aşk, para, ilişkilerde biraz sürtüşme, gerilim ya da seçim zamanları anlamına gelebilir. İkizlerdeki Venüs hepimize entelektüel uyarım arayışı getirecek bir defa. İlişkilerde zihinsel bir bağlantı, sohbet, tartışma, fikir alışverişi, hatta böyle sosyal medya üzerinden flörtler de gündeme gelecek. Yeni mekanlar, yeni insanlar, yeni fikirlerle tanışmak gerçekten bu dönem için çok uygun. Ancak kararsızlık, yüzeysellik ya da aşırı dağılma riski de tabii ki var. Eğer iletişim temelli bir işiniz varsa bu dönem işlerin canlanmasını sağlayabilir tabii ki. Yazarlık, öğretmenlik, sosyal medya gibi içerik üretimi yapanlar için çok verimli bir zaman. Ancak harcamalara dikkat diyorum. Çünkü ikizler enerjisi biraz böyle aceleci olabilir ve neyse ki aslında Venüs'ün Satürn ve Neptün ve Plüton'la yapacağı olumlu açılar bu enerjiyi biraz sağlam temele oturtacaktır. Merkür bu dönemde çok önemli tabii ki çünkü Venüs'ün yöneticisi olacak ve Merkür 17 Temmuz'da Aslan Burcu'nda artık retroya giriyor. Bu da aşk ve para konularında biraz gecikmeler, biraz kafa karışıklıkları, geçmişten gelen meselelerin böyle tekrar gündeme gelmesi anlamına gelebilir. 18 Temmuz'da Venüs'le retro Merkür arasında olumlu bir açı olacak. Bu da böyle ne verir? Geçmişe dönek yaratıcı ya da duygusal meseleleri tekrar ele almak için güzel bir fırsat yaratabilir. Ancak 21 Temmuz'da Venüs bu sefer ay düğümleriyle bir kare açıya girecek. Bu da ne yapar hayatımızda? Kadersel karşılaşmaları getirir. İlişkilerde karar zamanlarını ve yön değişimlerini gündeme getirir. Ardından 23 Temmuz'da Venüs bu sefer Mars'ta bir kare açıya giriyor. İşte bu açı tutku yaratabilir gerçekten arkadaşlar ama aynı zamanda tabii çatışmalara da yol açabilir. Eleştiri, acele kararlar, tartışmalar gündemde hep olacak şeyler. 28 Temmuz'a geldiğimizde bu sefer Venüs Şiron'la olumlu bir açı içine girecek. Bu aşk, bu da ilişkilerde şifalandırıcı bir konuşma, özler üzerinde bir farkındalık, kendimizi bir kabul etme açısından çok güzel bir zaman zaten. Geçmişi bırakmak, barışmak ya da içsel huzuru aslında bulmak açısından çok önemli bu açı.
Son olarak artık 30 Temmuz'da Venüs tabii ki Yengeç Burcu'na geçecek ve daha duygusal, daha içe dönük, daha koruyucu bir enerji getirecek hayatımıza. Ancak bu geçişte Satürn ve Neptün'le de kare açıya gireceği için duygusal sorumluluklar, ilişkilerde biraz belirsizlikler ya da hayal kırıklığı gibi temalar olabilir. Şimdi burçlara göre ayrı ayrı anlatmaya başlayacağım etkilerini. Sevgili Aslan Burcu, Temmuz ayında sosyal hayatınız ışıklar üzerinde olacak. Bir defa Venüs İkizler Burcu'na geçerek sizin doğum haritanızın 11. evinde ilerlemeye başlıyor olacak ki bu da demek oluyor ki arkadaş çevreniz, sosyal bağlantılarınız, topluluklar, gelecek planlarınız hep ön planda. Üstelik bu geçiş size oldukça uyumlu çünkü hava üçgeni olacak. Hava elementleriyle de destekleyecek. Dolayısıyla bu dönem sizin için enerjik, canlı ve etkileşimlerle dolu geçebilir diyorum. Venüs İkizler Burcu'ndayken yöneticisi olan tabii ki gezegen Merkür oluyor ve bu süreçte Merkür sizin burcunuzda olacak. Bu da demek oluyor ki kendinizi nasıl ifade ettiğiniz, kimlerle iletişim kurduğunuz, hedeflerinize hangi yolla ilerlediğiniz bu Venüs transiti boyunca hep çok belirleyici olacak. Yani hem sosyal hem profesyonel yaşamınızda dikkat çekecek ve parlayacaksınız. Venüs sizin doğum haritanızda 3. evinizi, yani iletişim, sosyal medya, seyahat, öğrenme alanı ve 10. evinizi, yani kariyer, toplum içindeki statünüz, itibarınızı yöneten ev alanlarını da yönetiyor. Dolayısıyla bu geçiş boyunca hem iş hem eğlence hep bir arada olacak sizin için. Yeni insanlarla tanışabilirsiniz, iş bağlantıları kurabilirsiniz, bunlar sosyal bir ortamda gelişebilir, projelerinizi yine ses getirmesini sağlayabilirsiniz. Yine bununla beraber sosyal medya, halkla ilişkiler ve etkinlik organizasyonları gibi alanlarda eğer çalışıyorsanız bu dönem sizin için tam anlamıyla fırsatlarla dolu olacak. Venüs'ün 11. evden geçmesi aynı zamanda yeni arkadaş grupları, ekipler veya yaratıcı topluluklarla da bağlantı kurma zamanı. Özellikle tabii ki Uranüs'ün de böyle yavaş yavaş sizin 11. evinize ilerlemekte olduğunu eğer düşünürseniz bu süreçte spontan sosyal ilişkiler, ani dostluklar da tabii ki sizi heyecanlandırabilir. Sosyal fırsatlar evet gündeme gelebilir. 6 Temmuz civarında yaşanacak olan Satürn-Neptün 60'lığı özellikle de eğitim, yurt dışı bağlantılar, spiritüel arayışlar ya da belki felsefi konular üzerinde size yepyeni kapılar açacaktır. Belki bir seminere katılabilirsiniz, belki bir online kursa başlayabilirsiniz ya da böyle seyahate yepyeni bağlantılar kurarak başlayabilirsiniz.
Her durumda gelişim gösterdiğiniz alanlar sosyal hayatınıza bir defa yansıyacak. Ayın sonlarına doğru ki özellikle 22 ile 23 Temmuz civarında gerçekleşecek olan Venüs-Mars karesi ise sosyal çevrenizde böyle bazı gerilimleri beraberinde getirecek. Belki bir arkadaşla fikir ayrılığı olabilir, bir grubun değerlerinin sizinle uyuşmaması gibi durumlar olabilir. Bu noktada egolarla lütfen çatışmamaya dikkat etmenizde fayda var. Ve unutmayın, Merkür sizin burcunuzda retroya girecek ve bu da sizi bazı böyle eski hedefleri yeniden gözden geçirmeye, geçmişten gelen böyle arkadaşlıklarla yeniden bağlantı kurmaya ya da belki sosyal çevrenizi aslında yeniden yapılandırmaya yöneltebilir. Bu dönemde aslında size tavsiyem yaratıcı bir topluluğa katılın. Kendinizi ifade edebileceğiniz alanlarda lütfen aktif olmaya çalışın. Ama gereksiz böyle ego çatışmalarından da uzak durun. Yine online buluşmalar düzenleyebilirsiniz arkadaşlarınızla. Hedeflerinizi yeniden şekillendirebilirsiniz ya da bir sosyal medya profilinizi baştan yaratabilirsiniz sevgili aslanlar. Parlamaya hazırsınız diyorum. Yeter ki bu dönemi akıllıca, özgün bir şekilde değerlendirin. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle diyorum.